Kıymetli hemşerilerim, bugün Ticaret Odası Başkanımız, Esnaf Birlikleri Başkanımız, Lokantacılar Oda Başkanımız, Kadın ve Erkek Kuaförler Oda Başkanımız ve Kahveciler Oda Başkanımızla güne başladık. Gaziantep Büyükşehir olarak biz de aldığımız kararlar var. Bu kararları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Bilim Kurulu'ndan alınan kararlar var. Bir taraftan maske, mesafe, temizlik deyip bir an önce bu musibetten kurtulmak istiyoruz. Gaziantep Büyükşehir olarak halkımızdan, şu andaki zor durumda yaşanan esnafımızdan bize dair olan giderleri almayacağız. İkincisi, tabii kapanan iş yerleri var. Kapanan iş yerlerine de, iş yeri sahiplerine de sosyal destek vermek arzusundayız. O yüzden her iş yerine, kapanan her iş yerine 1500 lira destek vermeyi şu anda başkanlarımızla yaptığımız istişare sonunda karar verdik. Bunun önemli bir zor zamanda bir destek olacağını düşünüyorum. Bizde çok güzel bir söz var, varını veren utanmamış. Biz bütün şartlarımızı zorlayarak zor zamanda esnafımızın yanında olmaya ve en az zararla hem bu şehrimizi hem bu ülkemizi bu musibetten kurtarmaya çalışıyoruz. Esnafımız bizim canımız, ciğerimiz. Ben onların kız kardeşiyim, bacısıyım. Biz böyle çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bu aldığımız kararları hızlı bir şekilde uygulayacağız. Rabbim bu musibeti de bir an önce başımızdan kaldırsın. El Şafi sıfatıyla da şifasını göndersin ve dünyayı iyileştirsin diyoruz. Buna da dua ediyoruz.